Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, şey pet e, petleri birleştireceğiz. E, o aradan uzun zaman geçti. O sırada da ben yeni petler aldım. E, şimdi e, petleri birleştireceğiz. Bakalım nasıl petler çıkacak. İlk önce bir şunlarla bir başlayalım. Kaç tane yapalım bunlardan? Bir dört tane bir yapalım. Sonra beş deneriz. Bakalım ne geldi. Bu geldi. Hmm, bence iyi. Bir şu petlerimizi çıkaralım da ne, ne geleceğini daha görelim. Şimdi buradan beş. Bakalım beş ile de aynısı. beş ile ile aynısı geldi. Şimdi bakalım yine dört ile deneyeceğim. dört ile aynısı gelecek mi yine? Ve yine aynısı. Herhalde böyle hep devam ediyor. Bir de şunları deneyelim. dört tane. Arka, Aa, yine aynısı çıktı arkadaşlar. Çok pet getirmedim. Şey yetmezse de e, başka petler alıp getireceğim. Bu sefer bu çıktı. Tamam. Şimdi tekrar devam edelim. on iki tane yapalım. Bir de petimiz yetiyorsa. Yaptık on iki tane. Evet yaptık ve yine aynısı çıktı. Bir de şunları deneyelim. dört tane. Zaten dört tane varmış zaten. Legendary geldi onun. İyi. Bunlardan üç tane deneyelim. Yani pek iyi bir şey gelmez. Shop diye bir şey geldi. Balon kötü defa gördüm. Şimdi şunu arkadaşlar siz biliyorsanız yazar mısınız yorumlara? Ben tabi yorumları açmayı unutmazsam. altı yüz yirmi dokuz diyor bu ama bu e, üç tel. Nasıl oluyor bu? Şimdi bunları değişik yapalım. Bakalım ne gelecek. Bakalım ne gelecek. X hareketi geldi. Şimdi hepsini normal böyle on iki tane bir yapalım. Yapalım on tane, on bir. Bunu da yapalım. Bakalım Luna diye bir cat geldi. Nasıl bu? Bir T değil olsun. Şimdi bunları deneyelim. dört tane. Ne gelecek? Evet, şimdi on iki tane deneyelim. Olmazsa bankadan da yine pet alacağım. Yok. altı tane deneyelim bu sefer. Oo, dur bir dakika ya. Peti ben Allah Allah. Böyle bir pet geldi. Nasıl bir pet? Güzel bir pete benziyor dışından. Ve bu geldi. Bunlar Tek World'deydi herhalde. Tek World'tu değil mi? Aynen, Tek World'deydi. Şimdi bunları da basıp yapalım. Bunun yine aynısı geldi herhalde. Şimdi heh. Şu kedileri yapalım. Bakalım ne gelecek. Allah, bir şey gelmedi. Heh, geldi. Bakalım ne gelmiş. Fazlalık fazla gelmiş ya. Bunu da yaparsak on sekiz T ediyor Dark Matter yaparsak. Bununla beş tane yapalım. Ee, böyle Rocky geldi. Şimdi şu petlerden bir on iki tane var. on iki tane yapmayı deneyeceğim. Evet, on iki tane varmış. Bakalım ne gelecek. Ve yine Legendary geldi. Bu petten sanki fazla çıktı ya. Bir de bunların hepsini şey yapalım. Ee, bir de şöyle yapalım. Bakalım böyle ne gelecek. Ne Legendary gelecek değil mi? Yok, ne oldu? Bir de şunları şöyle beş tane yapalım bir de. Ne olmadı? dört tane yapalım. Allah Allah. Ne olmadı? Acaba ne oldu ya? Şimdi almayı unutmayalım. Ve geldi. Oo, üç tane geldi. Şimdi şunları mı denesek? Onlar nereye gitti ya? He, onları ben trade yapmıştım hatırladım. Şimdi şöyle bir şey deneyelim bir de. altı tane. Bakalım yine bir şey yok. Allah Allah. Bu, bu, bunlarda bir şey var herhalde. Yine aynısı geldi ve böyle bir şey deneyelim bir de. Merak ettim ne çıkacağını. Karışık. Yapalım şöyle on iki tane karışık yapalım. Ve yok, bu sefer epik olanından çıktı herhalde. Şöyle yapalım. Bu güzel bir pet ya. Onu bir süre deneyeceğim. Bakacağım. Güzel, o pet çok güzel gözüküyor. Bakalım ve yine Legendary geldi. Keşke bunu vermiştim zaten. Aha. Bunları hiç yapmayacağım. Bu. Geri kalan petleri yapalım.
Evet, yine olmadı. Hmm, şöyle yapalım. Evet. Yine o şeyden geldi. Tamam. Şöyle yapalım. Pembe gelecek. Petten geldi bu sefer. Yine işi aynısından. Herhalde petlerimiz bitti. Evet, petleri bitirmiş olduk. Şu kadarlık peti bitirmiş olduk. Petleri. Bir dakika. Ben Dark Matter'a bir pet koymuş muyum diye bakıyorum. Oraya koyduysam oradan olurum. Hmm. Gidip bakalım. Bunlar da böyle kalsın. Koyalım bunlar. Evet, tamam. O zaman şimdi <clears throat> ee, Cat Kingdom'a gidelim. Buradan biraz açalım, oradan biraz açalım, oradan biraz açalım. Hepsinden birazcık açalım, sonra tekrar deneyelim. Bu videoyu on dakika falan yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben niye buraya geldim ya? Şöyle geçelim, tamam. Aa, şundan gelmişti. Oo, tamam. Şey, neyse. Heh. Bundan açalım. Bundan açalım. Tamam. Şöyle gelelim dibine. Ay. Evet. Legendary geldi ilkten. Bundan böyle on tane falan açacağım. Öbüründen on. Evet. <clears throat> Dördüncü oldu herhalde. Hatta beş açsak da yeter. Bu kadar uzun yapmak istemiyorum videoyu. Beş ve tamam. Oldu şimdi. Server gidelim. Buradan da beş tane açalım. Evet. Buradan da beş tane açalım. Evet. Tamam. Sekiz, bir. Evet. Heh. İki. Server geldi. Üçüncü de geldi. Hep server. Hmm. Evet. Son bir tane daha açalım.
Bankadan da pet, pe, bankada da petler var. Bari oradaki petleri alalım. Şöyle alıyorduk değil mi böyle? Bunları alalım da. Şu kadar alsak yeter, dokuz tane pet. Ay, ne oldu ya oğlum? Bir sorun oldu. Ya buraya geçsek olur. Tekrar açalım, sonra bitirelim zaten, herkes öbür taraflara gelmiştir herkes. İlk taraftan açmaya gerek yok çünkü herkes biliyordur. Şimdi bunun e, şunu da açalım. beş tane. Buradan bundan açsak olur ya. Evet. Bir. İki. Oo. Buradan mı çıktı? Dört. Yok. Dört. Dört. Beş. Bir dakika. Epicmiş ya. Ben de şu çıktı sandım. Şimdi on dört tane pet açmış olduk. Şimdi neredeydi orası? Beşteydi herhalde. Şu anda on dakika geçti aradan. Ben de devam etmek. Şu anda şunu da alayım. Devam. Yani bunları da yapayım. Videoyu bitireceğim zaten. Az pet olmuş. Şimdi şöyle şunları bir de yapalım. Ay, hangi pet alacağımı bak. O, o geldi. O da iyidir. iki ve beş. Bakalım yine o geldi. Şöyle yapalım. Bu sefer legendary yine aynısı mı geldi? Aynısı geldi. Yeter. Evet, yine az şey yapmış olduk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Öbür videomuzda görüşürüz. Bay bay.